Bölüm 84, Patlayan Parçalar. Gök yarıldığı. Rabbine boyun eğdiği zaman, ki ona yaraşan da budur. Yeryüzü dümdüz edildiği. İçindekiler boşalıp, atıldığı zaman. Ve kendisine yaraştığı gibi Rabbine boyun eğdiği zaman. Ey insan! Sen Rabbine kavuşuncaya kadar çalışıp çabalayacak, sonunda o kesme işaretine kavuşacaksın. Kimin kitabı sağından verilmişse, o, kolay bir hesapla hesap verecektir. Ailesinin yanına sevinç içinde dönecektir. Kimin de kitabı arkasından verilmişse, ölüp, yok olmayı çağıracak ve alevli ateşe girecektir. Nitekim o, ailesinin yanında neşeliydi. O, asla dönmeyeceğini sanıyordu. Elbette dönecekti. Senin Rabbin onu görendir. Andolsun şafağa, geceye ve topladıklarına, dolunay halindeki aya. Şüphesiz siz halden hale geçeceksiniz. Onlara ne oluyor da iman etmiyorlar? Onlara Quran okunduğu zaman secde etmiyorlar. Aksine, o kafirler, hakkı, yalan sayıyorlar. Allah, onların, içlerinde, sakladıklarını en iyi bilendir. Onlara acı bir azabı müjdele. Ancak, iman edip salih amel yapanlar hariç. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır.